500 lira olan küçük jeton 800 liraya, 2500 lira olan normal jeton 4000 liraya, 7500 lira olan büyük jetonsa 12.000 liraya yükseltildi. Telefon kartlarında yapılan düzenlemeye göre de 15.000 lira olan 30'luk telefon kartı 24.000 liraya, 30.000 lira olan 60'lık telefon kartı 50.000 liraya, 50.000 liradan satılan 100'lük kart da 80.000 liraya çıkarıldı. 500 kontür karşılığı yıllık abonman ücreti ise 250.000 liradan 400.000 liraya yükseltildi. Yeni düzenlemeyle telefon tesis ücretleri kentler bazında 1,5 milyon liradan 2 milyon liraya çıkarılırken araç telefon tesis ücreti de 3 milyon lira oldu. Çağrı tesis ücreti 500 bin liradan 750 bin liraya çıkarıldı. Yeni uygulamaya göre 1000 lira olan yurt içi mektup ücreti 1500 liraya, yurt dışı mektup ücreti 3500 liradan 5000 liraya, tebrik fiyatları 500 liradan 1000 liraya yükseltildi. 10 kelimeye kadar olan normal telgraflar 2000 liradan 3000 liraya, acele telgraflar 4000 liradan 6000 liraya, yıldırım telgraflarsa 10.000 liradan 15.000 liraya çıkarıldı. Kablo televizyon tesis ücretleriyle telefon nakil ücretlerinde bir değişiklik olmadı.